İstanbul'dan geliyoruz. Doğa yürüyüşleri yapıyoruz. Hakkari'ye de ilk defa geliyorum. Gerçekten çok çok güzel. Herkese de tavsiye edeceğim. Bence daha da bu şeyin değerlendirilip daha geniş gruplara iletilmesi lazım. Doğanız da çok güzel, insanlarınız çok güzel, halk oyunlarınız da çok güzel. Bayıldık. Her şey çok güzel.
Her şey sende.
Ayşe, hadi.
Hadi arkadaşlar, sizleri bekliyorum. Şu anda başladığımız rota Cennet Cehennem Vadisi. Bunun buzulları 20 bin yıl ve daha ötesinde konuşulmaktadır. Sizden ricamız buzulların üstüne çıkmamanız. Bazı arkadaşlar bunu ihlal ettiler. Kimisi canıyla, kimisi de şu anda sağlığıyla ödedi. Doğa yürüyüşümüz rahat bir parkur. Hakkari tanıtım konusunda birinci derecede tanıtılmış bir bölgeye gidiyoruz.
Merhaba, kolay gelsin. Nereden geliyorsunuz? Bir anlatır mısınız kendinizi?
Merhabalar, biz İzmir'den geliyoruz. İzmir Trekking Spor Kulübüyüz, Dağcılık Kulübüyüz. Hakkari'ye geldik. Sat Gölleri, Buzul Gölleri. Bugün de Cennet Cehennem Vadisi'ndeyiz. Burayı daha önce gelip keşfetmediğimiz için çok üzüldük ama bugün çok mutluyuz. Çok geç kalınmış bir keşif diye düşünüyoruz. Buraya gelen arkadaşlarımız, hepimiz çok heyecanlıyız ve bugün burada dört mevsimi gördük. Kar, ilkbahar, sonbahar, yaz. Ve ben en son olarak diyorum ki doğa tutkunu olan herkes, Hakkari'de hayat var. Lütfen herkes Hakkari'ye, Cennet Cehennem Vadisi'ne muhakkak gelsin. Herkese sevgiler arkadaşlar.